Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking gerçek hayatta kaldığımız yerden 4. bölümünden devam ediyoruz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 200 abonede büyük bir sürprizim var çünkü. <laughs> Bugün arkadaşlar ne mi yapıyoruz Car Parking'de? Gerçek hayatta arkadaşlar bugün ehliyet alıyoruz işte bugün. Artık yeter. Polislerden bıktım. 3 bölümdür bırakmıyorlar. Bugün 4. bölüm halledeceğiz. Şu anda ehliyetim yok. Hocamın yanına gideceğim. Normalde kaçırıyorum. Abi Starbucks'ın orada bekle demişti. Oo, hoş geldin abi, hoş geldin. Evet, bugün nasıl ehliyet almayı planlıyorum? Evet. Evet Aras'cığım. Bugün nasıl ehliyet alacaksın? Bugün şu önünde gördüğün otoparka gireceksin. Ve tam tamına 3 park yapacaksın. Eğer üçünü de doğru yaparsan ehliyetini vereceğim. Tamamdır, hadi başlayalım ustam. Ne güzel baktım, arabam gelmiyor. Evet, iyi alışmışsın. Kurallara uyuyorsun. Aras. Hocam nereden giriliyor buraya? Aras, belediyeye zarar verdiğin için senden 5 puan kırıyorum. Yaptım hocam. Az önce direkt gittim Aras. Tamam hocam, bir daha yapmayacağım. Yapmaz. 85'in üstünde olursan geçebilirsin. Haberin olsun. Geçtin. Ve içeridesin. İlk olarak buraya park yapacaksın. Düz park. O çok güzel. İkinci olarak ters park yapacaksın. Çok güzel ve son olarak da aşağı inip bir yola park yapmanı isteyeceğim. Tamamdır. Oo, Bak arkadaşlar, en sonki bölümde parayı vurmuştuk ve bu bölümde de paranın içinden geçtik. Neyse, devam edelim. İzlemede kalın. Evet Aras'cığım, şimdi önüne gelen arabaları görüyorsun. Aynen burada duruyorsun. Aferin Aras. Ehliyet geçtin. Şimdi ehliyet almak için komiser karakola gidelim. Tamam. Konumdan bakıyorum. Şurada. O dönüşümü yaptım, gidiyorum. Ehliyeti aldıktan sonra, oh be, sonunda ehliyetim oldu. Bundan sonra başımda polis olmayacak. Yes. Evden arabamı da aldım. Mis gibi oldu. Arkadaşlar, en sonki bölümde parayı vurmuştuk. Ve paranın içinden geçerek Audi R8 nasıl ama? Ve arkadaşlar, bundan bir sonraki bölümde nasıl para kazandığımı göstereceğim ve benim Aras'ın iş hayatı olacak. Aras'ın iş hayatında nasıl bu R8'leri aldığını gösterecektir. Hadi devam edelim. Artık ehliyeti aldığımıza göre erkekler ehliyet alınca ne yapar? Ne yapar? Gazlar. Azıcık gazlayalım. Bundan sonra polis de yok. Artık ehliyetim de var. Ehliyetim olduğuna göre hiç kimse bir şey yapamaz.
Bu nereden çıktı ya? Nereden çıkacağım buradan? Hastaneyi doğru hastaneden almıştı çıktıları. Neyse artık ehliyetim var. Mutlu olmam lazım. Hoppala çıktık. Erkekler ehliyet alınca ne mi yapar? İşte bunu. Dilli dilemem, kaderime vuruyorum, ona göre vuruyorum ha. Ortayım eliyorum. Tadı bana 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 sarar sarar. Bana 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 sarar. Erkekler neden vazgeçer ehliyeti aldığımdan ilk ehliyeti aldığımdan 10 dakika sonra erkekler neden vazgeçer? Ehliyet aldıktan 10 dakika sonra tut dedim gider. Evet, erkekler ehliyeti aldı. Benzinimiz az kalmış. Ortamdan ayırdı. Tımı sarar sarar. Verer para. Evet arkadaşlar. Allah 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 Allah. Dur Ahmet Usta'ya götüreyim. Bir şey var mı ki arabanın? Bakalım. Yok bir şey ya. Şu an bunu bir Ahmet Usta'ya baktırayım ben. Gidiyorum. Ehliyeti aldığım ilk gün kaza mı olur ya? Çık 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 çık. Bir yakıt doldurayım şuna da. Yolda kalmayayım sonra. Belki Ahmet Usta hızlıca bitirir. Ah, ah. Oh, Ahmet Usta'ya gideyim bari. Sonunda polislerden kurtuldum be. Dur be. Arabayı bıraktıktan sonra otobüsle aşağı gitmem lazım.
Ahmet Usta, arabayı bıraktım. Zaten açık araba. Hadi görüşürüz. Şurada otobüs bekleyeyim. Ya da şuradan taksi çağırayım. Otobüs arıyorum zaten. Of, arabayı beklemem lazım. Otobüs durağında beklemeyeyim bari arabamı. Şu Ahmet Usta'nın yanında çay falan içelim. Ay, güzel. Ahmet Usta ne zaman hazır olur? 10 dakika ha? 10 dakika. İyi beklerim abi. Hemen şurada oturuyorum abi. Şu telefondan bir şeyler karıştırayım bari. Aros. Efendim Ahmet Usta. Bitti mi? Borcum ne kadar abi? Yok mu? Ya anca vereyim ya, ne olacak? Tamam hadi öyle olsun usta. Geçemedim bir birader. Şurada bir durmam lazım. Gökten lamba yağıyor.
Karakola gideyim de kendimi bir sorgulatayım. Belki arkadaş suçluyumdur. Çünkü artık karakol işinden sıkıldım. Göktuğ hala hapis yatıyor. Hem bir Göktuğ'a da bakmış olurum. Ama onun görüşme süresi bitti diye hatırlıyorum ya. Oo, kaçırdım. Hem de arabayı tost. Kardeşim arabayı yamulttun ya. Kardeşim seninle mi uğraşacağım? Benim can kardeşim orada yatıyor. Seninle mi uğraşayım? Şöyle yavaş yavaş gideyim de polis yakalamasın. Sonuçta ehliyetimi kaptırmak istemiyorum. Ama burada da basarım. Allah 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 Allah. Dur dur. Ay hop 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 hop. Şuraya arabayı park edeyim. Gideyim bir sorgulatayım. Gideyim bir kendimi sorgulatayım. Hızlı olmam lazım. Hemen sorgulatacağım. Of, da ileride kaldı çıkış.
Gideyim bir kendimi sorgulatayım. Sonrasında hallederiz. Bakalım suç işlemiş miyim? Merhabalar. Şey soracağım. Benim adım Aras. Benim kimliğime bakar mısınız? Ben aranıyor muyum? Aranıyor muyum? Aranıyorum. Emin misiniz? Tekrar bakabilir misiniz? Lütfen tekrar bakabilir misiniz? Evet, aranıyorsunuz.